Konsolog kardeşlerim, abilerim, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Visage korku oyunu serimizin üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çocuk odasını, yani ebeveynin odasında bebek yatağı vardı ve orada kaldık arkadaşlar. Tam çatıdan orada aşağı indik ve kaldığımız yerden bakalım odadan nasıl kurtulacağız, nasıl çıkacağız. Hadi görelim neler bizi bekliyor bakalım. Kardeşim eğer mümkünse kulaklık takmanızı öneriyorum. Şiddetle öneriyorum kardeşlerim kesinlikle. Ve aynı zamanda şiddetle de bana abone olmanızı öneriyorum. Abone olun. Her gün yeni video, yeni oyunlarla karşınızdayım. Hem PlayStation beş hem P C üzerinden hem teknolojiler, yeni teknolojiler. Hem de arkadaşlar korku, aksiyon, bütün oyunları arkadaşlar. Çıkan bütün oyunları oynuyoruz. Lütfen takipte kalın. Yukarıda sallanan sandalye vardı hatırlarsanız. Bir önceki bölümde yukarıda sallanan sandalyeden aşağı düşmüştük buraya, içeri düşmüştük. Ve biliyorsunuz burada kasetlerimiz falan vardı. Kasetlerimizi dinledik. Hatta şu kaseti burada bırakmışız. Şöyle yapalım. Kasetleri burada yerleştirebiliyoruz arşivimize. En son biliyorsunuz evin erkeği burada ses kaydı yapmış ve karısı Dolores'in şizofrenik bipolar bozukluğu olan hasta olduğunu öğrenmiştik. Bayağı sıkıntılı. Şu deliklere bakmıştık. Burada tabloları görmüştük. Arkada gizli bir oda var. Şöyle yeni açan kardeşim için söylüyorum. Arkada şöyle gizli bir oda var. Şurada kapısı olan. Ama biz buradan o tarafa geçiş yapamıyoruz. Evin gizemi sürüyor. Bu arada arkadaşlar şurada bebek yatağı var ve şunların şunların bir şeyler takılacak. Eksik bir şeyler var diyor. Onları da bulacağız. Tabii bu kapı kapalı. Bu nedir abi? Bir terlik buldum. Bayılırım terliğe. Aldık terliği abi. Şurada da vardı terlik. Onu alamıyorduk. Onu alacağız mı yoksa yanına mı koyacağız? Oha, bir şeyler oldu. Aa, elbiseler yok. Abi demek ki aha ayna kırıldı, ondan çatır çutur sesler geldi. Evet. Arkadaşlar o rahatsız ayna sonunda kırıldı. Aha, kapımız da açıldı. Gel diyor. Bu tarafa doğru gel diyor. Gel. Hmm. Bir dakika. Arkadaşlar burası ama artık o yukarıdan indiğimiz o ev vardı ya, oda. Önceki evin odası. Yani evin yeni halinin şekliyle aynı değil. Bu ev başka bir ev şu anda. Boyut atladık arkadaş. Zaman mı atladık? Boyut mu atladık? Lan! Oha! Ah! Yanmıyor mu? Çakmak yanmıyor. Yalnız şurada eteğini görüyorum sanki ama yanlış mı?
Niye yanmıyor ya? Aa! Kafam bulanıyor. Sesler. Ah! Aa, buraya nasıl geldim ya? Evet. Tekrar eve geri geldim. İşte arkadaşlar zaten bu odaydı o. Hmm. Bu odaydı ama. Allah Allah, çok ilginç ya. Evet, bu odaydı. Ama önceki halinde bu yatak yoktu. Şimdi eski haliyle yeni hali birbirine birleşmiş, karışmış gibi. Yapmayın ya. Şimdi şunu gördük ki arkadaşlar şurada bir oda var. Gizli bir oda var. Bu odanın nerede olduğunu bulacağız. Bence odada bir şeyler var. Bir envanterimize bakalım ne varmış. İlacımız var. Kancamız var. Çakmağımız var yedek ve ampulümüz var. Tamam. Şimdi şurada arkadaşlar bir gizli... Lütfen. Şimdi şurada nerede ya arkadaşlar? Şurada kapı oda görünüyor bir tane. Nerede görünüyor? Şuradan gelirsek buralarda bir yerde oda görünüyor kapısı. Yani bu dolabın içinde bir yerde arkadaşlar gizli kapı var. Ben buralarda bir yerde olduğunu düşünüyorum. Sıkışmış mı? Hmm. Aa! Nerede lan buranın içi? Evet. Evet, açılmıyor abi. Şimdi. O oyuncağın üstünde şey vardı, yatağın, beşiğin çevresinde asılacak bir şeyler. Öyle küçük oyuncaklar takabiliriz ya da illaki ona benzer bir şeyler olmalı. Ya dur! Allah Allah. İyice yüz göz olduk ha. Hep burada aynamız vardı. Ayna odaya gitti artık. Ya yapma sakat sakat şeyler ya. Gözünü seveyim.
Şu, şu radyomuzu bir kapatalım. Kendimize gelelim. Evet şimdi. Çakmağımız bitti. Bunu bir atalım zaten. Elimizde bulunsun. Yalnız yerde arkadaşlar böyle bir lekeler var ve yerde sürünme var izleri. Bakar mısınız? Yerde izler var. Allah Allah. Böyle izleri takip edelim bakalım. Oha. Abi izlerden fazlası olmaya başladı. Aa! Ne var burada? Ah! Aşağı sarkalım bakalım. Nereye kadar gidiyoruz? Oğlum zifir kara. <laughs> Bakayım tepeye. Oha çok yüksek lan. İnelim mi aşağı? Artık buraya inmişiz artık. Devamını da getirelim. Dibi gözükmüyor yalnız. Dibi gözükmüyor. Vallahi dibi gözükmüyor. Hı. Oh. Peki buradan istediğim zaman dışarı çıkabilecek miyim tekrar? Evet. Hiç çıkabilecek gibi gözükmüyorum arkadaşlar. İyi, hadi ufak ufak ilerleyelim. Sakat sakat bir koridordayız ama. Yani aslında bir nevi zindan diyebilirim ama acayip bir yer ya. Arkadaşlar şuradan giriliyor mu acaba içeri? Evet. Giriliyor ama bir şey yok. Demek ki bu tarz yerler olacaktır. Çakmağı boşuna bitirmiyorum çünkü son çakmağım kaldı. Aa! Allah'ım! Oğlum. Aa burası kapalı. Nasıl geçti orada? Buradan yürüdü girdi içeri. Çakmağı kapatalım abi. He? Nasıl bir yer burası ya? Zaman mekan kayboldu artık ha. Havada duran birçok ayna. Ve arkamda hiçbir şey kalmadı. Yol da kalmadı. Rüyada mıyım acaba? Gerçi buna rüya denmez abi. Kabus denir. Ve arkamdan sanki bir adım arkadan başka adım ses geliyor ya. Ben durunca o da duruyor. Allah Allah, tribe soktu beni.
Şöyle ışıkta biraz durayım da. Tek bildiğim şey ilaç almam gerektiği. İlaç almam gerekiyor. Beyin durumu çünkü kötüleşmeye başladı, psikolojim. Tamam, geri koyalım. Evet, çakmak da yanmıyor. Harika. Aha! Burada birisi var arkada. Buradan görün... Şu an görünmüyor. Abi karanlıkta birisi var arkamda. Aynadan görüyorum. Şu an yok ama. Abi konsola kardeşim valla. Ha! Lan! İşte burada. Yemin ediyorum bak çakmak da yanmıyor. Sizin için oynuyorum ama. Karanlığa arkamı dönsem bir türlü, dönmesem bir türlü. Aynalar... İçeri giremiyor muyum? Arkamda sol tarafında sanki ayak sesi var gibi ya. Şurada. Abi nasıl bir oyun oynuyorum ben ya? Saçma sapan. Ne gerek var ki yani? Ha! Oğlum. Manyak. Çakmak da yanmıyor ya. Oğlum as asmış mı o kendini ya? Ben hayalet sandım, bir an korktum ama. Şurada ipten sanki böyle sallanma sesi geliyor. Ayakları da orada. Allah Allah. Tövbe tövbe ya. Şuradan ses geliyor işte arkamdan. Nedense yanmıyor. Yanmaz çünkü ruhani manyaklık var sende. O yüzden yanmıyorsun. Ah! Abi! Dönüyorum arkama. Dönüyorum. Döndüm. Kayboldu. Ben de yemin ediyorum oyun oynuyorlar. Aklımda oyun oynuyorlar.
Ah. Kardeşlerim. Yemin ediyorum var ya, bacaklarımın bağı çözüldü ya. Hani bacaklarım çö- şey oldu denir ya. Yemin ediyorum böyle vücudum kafama tansiyonum çıktı acaba ya. Abi ne gerek var böyle bir şey ya? Uf. Ah. Abi nerelere geldik? Bayağı yüksekten düştük. Yanma yanma. Hala yanma. Of. Hala kalbim küt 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 küt. Abi niye yanmazsın sen ya? Ben oraya girer miyim ya? Kafayı mı yedim şurada? Şu anda birisi nefes alıyor orada. Ulan ev, evin içine geldik ama yine evin içinde gibiyiz ama. Yok, burası nasıl bir yer böyle ya? Sanki burası bizim odamız işte. Hatırlıyorsun şurada şeyler vardı. Aha, birisi var orada.
Bring me my child.
Bana çocuğumu getirme. Teyze. Kadın senden çocuğunu ona götürmeni istedi. Tamam da çocuk. Ne çocuğu abi? İyi, bulursak getiririm. Borcum olsun. Aklım gitti ya. Abi ne gerek var böyle şeylere ya? Ne oldu? Biz zaten asimetrik olmaya başladı. Bir dünya böyle bir... Neyse hadi bakalım, yapacak bir şey yok. Zaten aynalardan artık şey oldum ya. Hı, evimizin eski haline mi geldik yine? Ha! Ulan!
Garaja, garaja gideceğiz. Garajda sesler var. Arabamızın alarmı çalıyor. Garaj şurada arkadaşlar. Soldan aşağıda, sağda. Tamam geldim geldim. Aa. Birisi arabanın şeyini, camını kırmış. Kabloları söktük dursun ya. Bu ne ya? Oh. Kardeşim kesinlikle son zamanlarda oynadığım en iyi korku oyunu. Gerçekten samimi söylüyorum. Şunu alalım abi. Balyoz gibi bir şey o. İşimizi yarar. En azından elimizde bir şey olsun ya. Peki balyoz içeriden dışarı doğru nasıl delinmiş? Çünkü orada, cam orada dar. Ha, ya da sert girmiş. Çok da merak etmiyorum nasıl olduğunu. Abi sesler harika ya. Bakın zaten bir korku oyunundaki en önemli şey sesler bir de ortamdır. Of of of, balyozumuz var. Gelsin artık ruhlar, öcüler böcüler, kafalarına kafalarına. Gelmeyin gelmeyin abi. Hemen söyledim diye gelmeyin. O kadar da değil. Ay. Şöyle bakalım, arabada bir eksimiz gidiğimiz bir şeyimiz yok. Çıkalım abi şu biz. Hı. İki elini alman lazım. Anladım. Deneyelim. Hı, iyi tamam. Artık valizimiz şeyimiz var. Artık. Allah Allah. Gülme sesi nereden geliyor? Oranın ışığı niye yanmadı ki? Allah Allah. Ama çakmak mecbur almam lazım çünkü göremiyorum önümü. Ve şurada sesler geliyor. Şurada bir yerden ses geliyor. Radyo gibi bir şey var.
Allah Allah. Sinir oldum ha. Peki valiz şeyi bırakabiliyor muyuz? Balyozu bırak bırakabiliyor muyuz? Hmm, sıkıntı. Sıkıntı büyük. Tek elle yapabileceğim şeyler yapamıyoruz. Yapma, yapma. Tam da çıkıyordum, beni burada bırakma. Bırak. Evet, sağlık sağlık seviyem tehlikeli derece düşük. Hemen ilaç kullanmam lazım. Şöyle yapacağım. Evet, bu iyi geldi. Şş. Şimdi. Arkadaşlar. Ben elime şeyi alayım. Şöyle. Olur ya, bir şey birisi gelirse kafasını vururuz. Gerçi nasıl vursak ne olacak da. Çok ağır vuruyor zaten. Ama şu aynaları falan kırabiliriz artık diye düşünüyorum. Aa! Güzel. E, bu aynayı da kırayım. Gerçi bu zaten kırılmıştı. Demek ki aynalardan geçiş yapabileceğiz artık bu şekilde. Bir desen olmalı ve bu desenin ne olacağı hakkında hiçbir işaret yok. Burada bir puzzle'ımız var. Buraya geri döneceğiz. Şöyle yapalım. Bunu bir bırakalım elimizden. Çünkü bazı şeyler arkadaşlar iki elimiz gerekiyor bazı şeyleri yapmak için. Evet. Bu camlar kırılmaz. Evet. Güp. Kırılmaz cam.
Hmm, burada da saatler var. Bir desen olmalı ama bu desenin ne olduğuna dair hiçbir fikir yok. Bir şekil olmalı, bir desen olmalı, evet. Tamam arkadaşlar. Bunları gidip ipucu bulup tekrar geleceğiz. Burada bir saatimiz var. Saatle ilgili bir şeyimiz var. Bir saat, bir de resimlerle ilgili. Bayağı sağlam. Kırılacak gibi değil ama az çok ne, ne yapacağımızı anladık. Rakamlar, saatler ve şekillerle ilgili bir şeyler bulmamız gerekiyor. Heh. Burada kadın sesi. Nefes alan. Bu ne abi? Çakmak alalım elimize ya. Yanmıyor mu? Çık abi çık. Geri çık. Yanmıyor diyor ya. Sanki duvarın arkasından geliyor ses. Nefes alıp verme sesi var. Kimse var mı? Sanki şuranın arkasından gibi ama. Aa! Lan! Bak rahatsız olmaya başladım. Aşırı rahatsız edici bu oyun. Hala önceki korkumu atamadım zaten. Yukarıdan yine sesler geliyor. Aa! Kıralım.
Hmm, merdiven bulduk. Ha, ev ne kadar büyük bir evmiş burası ya. İniyoruz aşağı. Aşağısı yine görünmüyor. Evet hanımlar beyler. Buraya kadar indik. Yukarıdan merdivene indik ama vallahi gerçekten aşırı stres, artık şu karanlığa doğru yürüyesim. Biraz su falan içmek istiyorum, şey içmek istiyorum. Daha sonraki bölümde devam edeceğiz tam kaldığımız yerden. Lütfen videomu ve kanalımı beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Takipleri ve bildirimleri açın ki her gün yeni videoyla karşınızda olacağım. Bir ya da iki ya da üç videoyla hem P C hem PlayStation beşte yeni jenerasyonun tüm gücünü kullanarak yayınlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler.